Merhabalar, selamlar, sevgiler, kıymetli dostlar. Hoş geldiniz mutfağıma. Hoş geldiniz Nur Ala Göktürk'ün Uygur Mutfağı'na. Bugün Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda iki çeşit yemeğimiz var. Birisi çorba, birisi sebze türlüsü. Önce çorbanın hazırlıklarını yapalım, malzemelerini sayalım. Bir adet kuru soğan, 350-400 gram kuzu eti, kemikli kuzu etimiz var. Ve bir miktar tuz kullanacağız tabii pişme sırasında. 4-5 diş sarımsak, 3 tane domatesimiz var. Küçük boy domatesimiz. 2 tane kapya biber, 3-4 tane yeşil biber, 4-5 parça da kabak, bir adet şalgam. Unu da yeteri kadar kullanacağız. Son aşamada kişnişi tencereye koysak da olur. Ben çorbanın üzerine koyacağım. Şimdi kaynayan tencereye eti koyuyorum. Ardından soğanı koyuyorum. Kapağını açık kaynattığımız zaman köpük daha az oluyor. Köpüğünü aldıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 1 saat kaynamaya bırakıyorum. 1 saatte kuzu eti zaten pişmiş oluyor. Ondan sonra diğer sebzeleri şimdi 1 saat pişti. Yaklaşık 1 saat kaynadı.
Affedersiniz.
Şimdi domatesleri kuşbaşı doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum.
Şimdi domatesi ilave edip bir süre domates ve diğer sebzelerle beraber kaynamasını sağlayacağım.
Domatesle beraber kaynadığı zaman da daha bir lezzet çıkıyor. Yani bu bütün sebzelerin lezzeti birbirine karıştığı zaman çok güzel oluyor.
Bir süre bu sebzeler birlikte kaynadıktan sonra bütün sebzelerin tadı birbirine geçiyor.
Şimdi kırmızı kapya biberi de salıyorum, ilave ediyorum.
Çok lezzetli oluyor. Şimdi kapya biberi salıyorum. Kapya biber de gördüğünüz gibi mercimek gibi ufak ufak doğradım.
Ve ardından da yine küp küp doğramış olduğum şalgamı ilave edeceğim.
Mercimek kadar büyüklükte.
Bu çorba gayet şifalı bir çorba.
Ardından diğer sebzeleri de salacağım. Şimdi şalgamı da aynı şekilde küp küp ufak ufak doğradım.
Baksanıza koyun eti var, soğan var içinde, domates var, kırmızı biber var, şalgam var ve bir de kabak var.
Şalgamı salacağım. Ardından kabakları salacağım.
Kabağın da faydalarını bilmeyen yoktur ama şimdi bunların faydalarını tek tek açıklamaya kalkarsam çok uzun süreceği için ben bunların araştırmasını sizlere bırakıyorum.
Bunun içine koyduğumuz bütün sebzeler şifalı. Yani bunların şifalı yanlarını tek tek sayacak olursak zaten saatlerce sürecek.
Ama bu çorbayı mutlaka yapmalısınız.
O yüzden ben sizi çok fazla sıkmak da istemiyorum. Çok da video uzamasın diye.
Çok şifalı bir çorba. Bağırsak rahatsızlıkları olanlara, biraz asabi olanlar için sinirleri yatıştırıcı bir şeysi var, etkisi var.
Mümkün olduğu kadar kısa anlatmaya çalışıyorum. Kabağı saldık. Kabağın faydaları çok ama en bilinen faydası bağırsak ve mide rahatsızlıklarına iyi geliyor.
Kabağın ne kadar faydalı olduğunu biliyorsunuz. Bağırsak rahatsızlıkları, mide rahatsızlıklarına birebir olan bir güzel çorbamız.
Bir de insanın sinirleri, yani nasıl diyeyim, asabi insanların ki
Evet, sebzeleri saldıktan sonra da uzun süre tuzsuz kaynamaması için bir miktar tuz ilave ettim.
sinirlerini yatıştırıyor diye biliyorum ben. Şimdi öte yandan da ısınmakta olan tencereye bir çay bardağı sıvı yağ koyarak baharatlı türlümü yapmaya çalışacağım.
Öte yandan da bir yan yemek yapıyorum. Yani ek bir yemek yapıyorum bu çorbanın yanına. Çünkü çocuklarım var, torunlarım var.
Gördüğünüz gibi öte yanda sebzemiz kaynıyor.
Onlarla beraber oturup yiyeceğimiz güzel, lezzetli, çeşitli bir yemek olsun diye.
Yaklaşık yarım kilogram dana etini ince ince doğradım çabuk pişmesi için.
Bunun için yaklaşık yarım kilogram, tabii evde olduğu için bu eti kilosunu tartmadım, bilmiyorum.
Bakın böyle bu kalınlıkta doğradım. Yaklaşık diyorum çünkü terazi kullanmıyorum. Evde bulunan etten kullandım ben, buzdolabında, buzlukta olan etten. Tartmadığım için tam yarım kiloydu ya da 400 gramdı diyemiyorum. Yaklaşık yarım kilogram etti. Şimdi öteki sebzemizi, çorbamızın sebzelerini kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Ve et suyu köpüklerini saldık, çekti. Şimdi bir bardak su ilave ettim. Suyu çekinceye kadar kısık ateşte kapağı kapalı olarak bırakacağım.
Tekrar suyunu çekince domates ve biber salçasını ilave edeceğim. Birer kaşık domates ve biber salçamız, 2 kaşık soya sosumuz var. 7-8 diş sarımsak, bu zencefilin yarısını kullanacağım. Tabii ki de kabuğunu soyacağım. 3-4 tane kırmızı biber, 5-6 yeşil biber var. 4 tane de patatesim var. Bir adet kereviz var, orta boy kereviz ve yapraklarını kullanacağım tabii. Gördüğünüz gibi. Şimdi salçayı koyduktan sonra bir bardak daha su koyacağım. Salçanın çözülmesi için azar azar su ilave ederek <clears throat> baharatlarımı da koyarak bir yandan türlü yapacağım. Öte yandan da şifalı çorbamız hazır olacak. Şimdi zaten videonun akışında bunu göreceksiniz. Ben bunu kullandığım baharatlarda şöyle kısaca sayı vereyim. Bir çay kaşığı kebabiye baharatı, 3-4 tane de yıldız anason parçası koyacağım. Evet, şimdi soya sosunu da ilave ettim. Salçalar iyice eridi, karıştı. Şimdi 4-5 tane de acı biber, cin biber koydum. Bakın kebabiye baharatı bu. Çekilmiş hali. 3-4 tane de küçük yıldız anason var. Ve sebzeleri de pişme sırasına göre koyacağım. Patatesleri zaten ortadan ikiye bölüp yaprak yaprak doğrayacağım. Sarımsağı, kerevizi ve yeşil biber en son aşamada koyacağım. Daha önce de söylediğim gibi azar azar su ilave edecek koyacağım. Çorbamızı da bütün sebzeler piştikten sonra tuzunu ilave ediyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde ilave edip boza kıvamına geldikten sonra artık un ilave etmeyi bırakıyorum. Bu çorbanın ismi UMAÇ diyoruz. Doğu Türkistan'da iki çeşit umacımız var. Birisi mısır unundan yapılan bugünkü yaptığımız UMAÇ. Bir de buğday ununda yaptığımız umacımız var. Onu da ileriki günlerde göstereceğim. Zencefil de ilave ettik. Bundan sonraki aşamada da artık videodan izlersiniz. Beni takip ettiğiniz için, bana destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Beğeni yapın, yorum yapın demiyorum. Bu sizin gönlünüze kalmış. Sizlere buradan İstanbul, Türkiye'den, Türkiye İstanbul'dan diyeyim, milyonlarca selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda kalın. Size sağlıklı günler diliyorum. Ama her zamanki gibi şunu da hatırlatmak istiyorum ki Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.
Belkim taşlar bir günü sen yaktırgan kişiler seni. Belkim taşlar bir günü sen yaktırgan kişiler.
Seni. Lekin ko'nglim sen buni zinhar zinhar eg'ir almag'in. Lekin ko'nglim sen buni zinhar zinhar eg'ir almag'in. Belkim bulur karangu sen barg'ucha uyingga.
45 minutqa 180 gradusqa qo'ydim.
Belkim bulur karangu sen barg'ucha uyingga. O'z qo'lim bilan chiroq chiroq yoqmoq orzuyum. Aylanar bir ko'pikka. Lekin ko'nglim sen buni zinhar zinhar eg'ir almag'in. Lekin ko'nglim sen buni zinhar zinhar.